Arkadaşlar Metin, Metin'in işleri biterse inşallah yemekhaneye ineceğiz. Metin'i bekliyorum ben de. İlaçlarımı aldım. Diye. Sen, sen nereden biliyorsun lan onu? Nasılım arkadaşlar? Harikayım değil mi? Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar şu pizza dilimini tamam mı, ne yaptılar? Şu, şu var ya şu. Gramajı doldursun diye koydu. Önceden şikayet gelmişti çünkü buraya zamanında. Bayağı şikayet edilmişti. Gramajına göre vermiyorlar diye. Şimdi adam sırf onun için ufacık dilim koydu. Bir de kantindeki abla Metin'le beni gerçekten çok seviyor. Bana dedi ki senin sınavların ne zaman dedi. Dedim yirmisinde. Allah Metin'in yardımcısı olsun. <laughs> Oğlum.
Vallahi mı?
Vallahi öyle. Hacım Tarık sana baktı açmadım diye.
Hı. Beni çekme.
Çekme. Biliyor musun sen?
Onu bir çek arabada. Yiyemiyorum ya. Şunu ye amına koyayım, midem bulanıyor.
Ben yemem.
Şunu yer.
Hacım normalde bu ishal için kullanılıyor ama probiyotik olduğu için her gün kullanılabiliyor bu takviye edici olarak. Sen her gün kullanılması tavsiye ediliyor. Bağırsaktaki iyi ve kötü bağırsaktaki iyi ve kötü bakterileri dengeliyor.
Ahmet'e ver amına koyayım.
Bağırsağın florasını koruyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor.
Probiyotik. Şeyden.
Ne işe yarıyor?
Şimdi okula gidiyorum. Biraz geç kaldım. O yüzden e, acele edeceğim. Şey diyeceğim. Şimdi bizim ilk ders mikro, mikrobiyoloji laboratuvarı. O yüzden oraya kamera sokamayabilirim. Çünkü hocanın en önünde oturuyorum. Kamerayı koymam biraz garip durur. Telefonla çekim yaparım. Öyle ama anatomi laboratuvarında hocadan izin aldım. Kamerayla çekim yaparım. Sesim, bu arada sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Hastayım. Ama kanalı boş geçmemek adına, bir de bugün en dolu günlerimden birisi. O yüzden bugün de boş geçmemek adına çekim yapıyorum. Çünkü gerçekten hem iki tane laboratuvar var hem de gün sonuna kadar ders var.
Arkadaşlar harika bir haberim var. Oğlum normalde bizim ders dokuz buçuktaydı. Adamlar dokuzda başlatıp bitirmişler on dakikada. Normal ders elli dakika sürüyor. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Boş yere erken geldik ya. Üf.
Vallahi annem.
İyi tamam. Ben kendim çekeceğim sen de. Günaydın hocam.
Tek tek görelim. Şu dörtlüyü göreceğiz şimdi. Bir, musculus longus vertebralardan başlayıp beşinci, altıncı torakal vertebralarda sonlanıyor. Bunu hatırlamak zor. Bunların içinde fark. Peki capitis anterior'a bakalım. Bir tanesi bakın şurada atlas var. Birinci servikal vertebramızdan başladık. On birinci kraniyal sinirimiz. Zaten biz mesela
O adam sana demiyor mu benim ensemi çekme diye?
Kanka kaç seviyesin?
yüz.
Ders dedin mi?
Hayır.
Oğlum sana vurunca beyaz çıkıyor, bana vurunca suratım çıkmıyor.
Siyah mı çıkıyor kanka?
Nasıl gidiyor dersler?
Hangi?
<laughs> Hangi dersler? Kim?
Teyzesi.
Bilge'nin teyzesi yapmış, eline sağlık. Ver. Bana
Çok güzel.
sokak lezzetleri, madem gezemiyoruz. <laughs> Ufuk Tıp sokak lezzetleri. Evet, şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Ulan bugün sabah mikrobiyoloji dersini erken yapmışlar. Ondan sonra fizyoloji dersi de önceden işlediğimiz için bugünkü fizyoloji dersi boş. Anatomi laboratuvarı kaldı bir tek. Şimdi şu elemanlarla yemek yemeye gidiyoruz. Yemek yemeye geldik de. Şuranın boşluğa bakın. Birazdan burası ama tıklım tıklım olur. Bak orada sırada bekliyorlar. Sadece yemek alabilmek için. Ben yemeyeceğim şu an, aç değilim. Gidelim bakalım laboratuvara. Gerçekten. Evet arkadaşlar, kurbanımızı getirdik.
Çok zevkliymiş bunu çekmek.
Evet arkadaşlar, bugün anatomideyiz. Laboratuvardayız. Ee, konumuz, konumuz, konumuz ne?
Solunum, solunum, solunum.
Çabuk çabuk acil. Solunum. Solunum laboratuvarındayız. Gördüğünüz gibi burada e, minimum orma, minimum, minimum organları göreceğiz. Öyle. Ben de pek biliyormuş gibi editlerim. Araya iki üç laf koydum, biliyormuş gibi olurum. Evet arkadaşlar.
Bir boydan bir poz da alalım.
Hadi bakalım. Harika bir zorlanma efekti. Harikasın. <laughs> Var bir şey yapıyormuş gibi duralım mı? Bunlar da arkaya şarkı markı koyarım, bir şeyler koyarım. Bilmediğim belli olmasın. Bilmediğim, bilmediğim belli olmasın. YouTube. Sen de kameraya çıkmadın değil mi? Gerçekten kimse çıkmıyor abi. Evet abi.
Ya yüz tane izleyicisi var değil mi ortada? Bak cevabını veremem. Ver cevabını.
Saat geldi.
Bu video kaç dakika gelirse sofrası gösteriyorsunuz. <laughs>
Kalsın ya, oynarım.
Yandım ama geçti.
Açık ha bu arada şu an.
Evet, evet çok
Ulan çok bekledim var ya, fark etmiyoruz ya. <laughs> Hocam şu?
Omohyoideus e, skalen kaslarda.
Evet bu. Skalen kaslar.
Hyoid altı kaslardan e, omohyoideus'un venter inferior'da.
Bu musculus sternocleidomastoideus. Bu trapezius. Ondan sonra burada şurada şöyle kaldırırsak skalen kaslar. Skalen kasları görüyoruz. Burada e, oblik. Hocam, hocam oblik neydi o sizin bildiğiniz? Adını unuttum.
Hocam birazdan dövecek. Hakikaten ben de rezil olacağım. Bunun hocası kim diyecekler ya.
Hocam. Hocam sizi. Omohyoideus. Ha. Bu da arkadaşlar. Ay şunu utandım şu an. Bu da musculus omohyoideus'un venter posterior.
Bana bakıyor bir de.
Var mı geçti? Son kuruldan kaç almıştın Mirza?
seksen beş.
Bunları ses.
Hocam.
Şimdi şöyle, şöyle, şöyle olacak. Burası şey anlatırım.
Bu ne?
Bunun trapezius olduğunu anladık. Ya o
Oğlum çok terlemişim lan. Başarılıydım lan. Ay çok terledim ama. Bu nervus accessorius. Arteria subclavia. Plexus brachialis'in kökü. Bu vena jugularis interna. Bu da arteria carotis communis externa. Bu. Tamam mı? Sonra bu yanındaki nervus vagus. Şu. Bak daha sağ tarafta olan. Şu ee, Radix superior. Radix superior. Okey, bu kadar.
İyi öğrenmişsin.
Hepsi bu kadar.
Ne alakası var?
Bayağı kenar alaka.
Ortaokula mı dönelim Mirza?
Oğlum ben iki tarafa çevirdim, nasıl kilitleniyor lan?
Bir gün
Oğlum lan stetoskopun duruş şaka mı? <laughs>
dolap düzenleme videosu çekelim bir gün.
Değil mi?
Evet.
Senin dolabına bakalım. Senin dolabın gayet güzel. Askılığın bile var.
Aa dur. Dur dur.
Bir de bana bak.
Çerez yer misin? Ha, çiğ badem. Yer misin? <laughs>
İyi peki.
Video çekmek ister misin Mehmet?
Olur, sorun değil.
Bir saçmaydı ya.
Ya vallahi bilmiyorum. Yine hayat bastım.
Hepiniz bu taraftan mı gidiyorsunuz lan? Ben yukarıdan gidiyorum.
Ne?
Yukarıdan gidiyorum ben.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Ben metroya gidiyorum.
Hadi görüşürüz. Şimdi okuldan çıktım arkadaşlar. Günü de bitirdik. Aslında iki bin yirmi üçü bitirdim. Bundan sonra bir daha geldiğimizde artık tarihler bir ocağı göstermiş olacak. Başlamıştım ya, çok dolu bir gün olacak. Maalesef dolu bir gün olmadı. Yani e, bir fizyoloji dersimizde mikrobiyoloji laboratuvarı bugün iptal oldu. E, daha doğrusu benim için iptal oldu. Mikrobiyolojiyi hemen on dakikada yapıp bitirmişler çünkü. E, fizyoloji de önceden işlediğimiz için. Olsun. Bu da güzel bir video oldu bence. Laboratuvarda eğlendik. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi kucak dolusu selamlarımla öpüyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bu arada beğeniden daha çok yorum atın ya. Ben yorumları daha çok seviyorum. Beğeni atmasanız da yorum atabilirsiniz. Yani yorumlara cevap vermeyi çok seviyorum.
You were sure I couldn't agree that we were meant to be, but our love is what they talk about, what they talk about in movies.
Öyle. Kendinize dikkat edin.
Our love is what they talk about, what they.